Herkese merhabalar. TikTok hesaplarınız için takipçi arttırmak istiyorsanız hem hızlı hem kaliteli hem güvenilir yolunu şimdi sizlere göstereceğim. Şu an az önce 1000 adetlik bir paketi gönderdik hesaba. Şu an tamamlanmış olduğunu düşünüyorum çünkü daha önce de birkaç kez test yapmıştık. Çok hızlı geldiğini saptamıştık. Şimdi bir yenile yaptıktan sonra inceleyelim. 1000 adet takipçimiz geldiğini görüyorsunuz. 1437 adet takipçiye ulaştık. Şimdi bunu yapmak için kullanacağınız siteyi sizlere göstereceğim. Takipzade.com arkadaşlar. Arama motorunuza Takipzade yazarak siteye gelebilirsiniz. Zaten geldiğinizde göreceksiniz ki sitenin içerisinde neredeyse tüm uygulamalar için bütün özellikleri geliştirme imkanı mevcut. TikTok içinse TikTok takipçi paketlerine giriyorsunuz ve gördüğünüz gibi hızı az önce gördüğünüz ucuzluk bakımından da en kaliteli ve ucuz takipçi paketleridir arkadaşlar. 1000 adetlik takipçi paketini 60 TL'ye gönderdik az önce. Siz de kullanabilirsiniz bunu. Daha üst miktarları istiyorsanız da daha aşağı miktarları istiyorsanız da onların da gönderebiliyorsunuz. Saniyesinde gönderim başlıyor. Yoğunluğa göre hafif oynamalar olabiliyor ama genelde hızlı bir şekilde tamamlanıyor. Diğer ağlar için de yine izlenme, takipçi, beğeni, yorum gibi özellikleri arttırabiliyorsunuz. Aklınıza takılan ufak bir soru dahi olsa canlı destek hattından ulaşıp bilgi alabiliyorsunuz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.